Lazer.
Çok aşağıda.
Bunu, aa bunu kullanabiliyor.
Aa bak osuruk osuruk yastığı buldum bak.
<laughs> Ne yapacağız bunu?
Lan.
Ya ay.
Gözün, gözünüz kamaşıyor mu?
Egemen osurma ya.
Sesinden öldü.
Ya ben buradan at atlayamıyorum ya.
Çok güzel.
Gel buraya çık. Büyük ihtimal Berra da düşecek şimdi.
Heh, heh.
Yok düşmeyeceğim.
<laughs> Eyüp geçen buradan beş kere düştü, öyle deme.
Allah Allah.
<laughs> Benim suçum yok kardeşim.
Ben niye çıkamıyorum?
Klavye şey.
Ananı
Merdiven ben <laughs>
düştüm. Neredesin? W'ye bas W'ye ha.
basıyorum da.
Sana bakacağım diye az önce aşağı düştüm.
Sese bak lan.
Ben e, yukarı çıktım.
Tamam ben de geldim. Bak şimdi Berra. İzle.
Canavar nerede?
Daha bu saatte çıkmazlar. Bak şimdi. Shift'e basarak koşacaksın. E, uca geldiğinde zıpla, tamam mı?
Heh, heh, heh. Aa!
Bak yine düştü bu mal. Lan Berra çıktı geri zekalı.
Ya abi benim başım çalışmıyor.
Sen nasıl düşüyorsun?
Eyüp'ün peşine düştü.
Oy oy oy. Berra itemlere bak Berra. Hayvan gibi item var.
Ne?
İtemlere bak itemlere.
Bu ne? Ne yapacağız bunu?
Ananı bacını kafama yapıştı. Orospu.
Ellerim.
Ölüyorum. Ölüyorum. Aa, ananı sikeyim. Hayır.
İnsan bir bekler be ayıp kardeşim.
Kanka item çok item var.
Bunu ben alayım abi.
Alın itemleri. İtemleri alın, çok item var.
Ne oluyor lan? Lan aa!
Ölüyorum ben.
Bu ne?
Niye? <laughs>
Ananı si...
Ses verin lan. Kim o?
Ne oluyor ya?
Gel dışarı çık kaç.
<laughs>
Aa! <laughs>
Soldan. Soldan. Ha düz.
Üf ya Allah Allah.
Siz neredesiniz ya? Ne oldu? Niye çığlık attınız?
Öldük amına koyayım.
<laughs> Öldük. Eyüp.
Eyüp nerede?
Lan bu mal ya yine düştü.
Eyüp kaç. Orada mı? <laughs>
Ben yine... Nerede lan burası?
Ben Eyüp'ü görünce korkuyorum ya. Pıt diye önüme çıkıyor.
Eyüp nereye girdi?
Oğlum ben neredeyim lan?
Lan salak.
Ha tam karşına.
Lan.
Aa bir aşağı düştü. Aga be Berra.
Bu arada flashbang çıktı içinden şeyin. Kutunun içinden.
Ananı satayım. Kaç. Aa!
Ne var ne?
Lan amına kodumun köpeği.
Lan niye bağırıyorsun ama o sese geliyor sese.
<laughs>
Bağırma bağırma.
Yemin et.
Sus. Sus.
Ha pardon. Ben korktum amına koyayım.
Sus. Konuşma. Sıkıştım. Sıkıştım.
Sıçtım be.
Sıkıştım. Sus.
Evet.
Kapı açılacak birazdan, gidelim sessizce.
Aga ben.
Dur ben
Ananı sik.
Ay ya. Aa, bir dakika durun.
Ben oraya gittim.
Ananı bacını korktum. Silah patladı gibi oldu ama.
Lan ailem bastı olsun dedim. Gidin amına.
Berra. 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 Ananı sikeyim.
Bir anda bağırsam korkar mı acaba? <laughs>
Duymuyor ki seni.
Ne yapıyor bu çocuk?
Bas bas full bas ama.
Ananın! Aa! Ben biliyordum böyle olduğunu ki.
Tamam.
Bu kim? Nereye mi yaptın? <laughs> Ha?
Gidebiliriz. Berra'yı öldürttün.
Hadi dans edelim.
Oo, fena. Üf.
Uy.
<laughs>
Lan Berra bile dalga geçiyor seninle Eyüp ya.
Alsana bunu.
Berra bile derken
<laughs>
Yani Berra da dalga geçiyor yani. Bak <laughs> bir daha düştü.
Aa!
Bir daha düştü ya.
<laughs> Ege ha sen.
Şaka gibi ama. Ben düşmem.
Ben hiç düşmüyorum hiç. Keşke birbirimizi düşürebilsek.
Ananı sikeyim hayır. Düşme düşme.
Ananı
Ne oldu amına koyayım? Ya niye çektiniz jeneratörü amına koyayım?
Ananın.
Ya ebesin ananı. Aha. Siksen girmem daha ileri.
Nereye?
Şura şura ileri işte. Buradan gideceksin.
Ha tamam. Sen nereye gidiyorsun oğlum?
Eşlik edeyim mi?
<laughs> uğurluyor, uğurluyor bize.
Kaybolmayın amına.
Ben atlayayım mı?
Yok. Tamam atladı, orada item var. Ee, önünde iki tane item var. Söyle onu. Ee, diğer sesini duyuyorsa diğer odada da iki, iki item var. Ee, öldün mü? Ananı sikeyim.
Lan niye sağ tık yaptın? Ben yardıma gideyim. Ananı sikeyim, bir şey olacak. Gemi kalacak. Berra niye sağ tık yaptın ya? Eyüp. Eyüp koş Eyüp.
Ha.
Ver bana bir şey. Ver bana bir şey. Berra gemiyi kaldırması için oylama yaptı, koş.
Al. Allah kahretmesin, koş.
Berra'nın boynunu kırdılar.
Nerede?
Düz solda.
Berra, bak ben dedim ki arkana dedim canavar var dedim.
Arkası dönük durmasa bir şey olmazdı. Yetiştiremeyeceğim galiba. Ananı sikeyim. Eyüp bin gemiye bin. Ben kaldım.
Gel gel gel.
Ya Berra. Kal. Tamam.
Nasıl kullanıyorum bunu? C mi konuşuyorum?
Q'ya bas aç.
Ne haber?
Q'ya bas aç.
Aa. Ne haber?
Bende yok şu an telsiz.
Ne haber?
Gelsen oğlum. Heh. Bende şu an telsiz yok, duymazsın. Berra nerede? Ha bu Berra zaten. Eyüp nerede ama? Eyüp. Ne yapıyorsun oğlum?
Ses geliyor mu?
Oğlum telsiz
<laughs>
<laughs>
gemide benimki.
Ne diyor?
Telsizi deniyor.
Ne haber?
La benimki gemide gemide.
Ha sen hiç gemide ha. Anahtarını.
Aa bir şey var.
Egemen!
Bana feneri versene be.
Egemen!
Bana bir feneri versene.
Anahtar boşu boşuna gitti.
Berra aşağı atladı kanka. Ananı sikeyim, geldi orospu evladı.
Ananın! Bu neye geliyor?
Af! Ananı sikeyim ya.
Lan bana geliyor şimdi.
Kanka itemlerimi al, itemlerimi al, ölüyorum.
Al pek de veremedim amına koyayım.
Orospu çocuğu. Ölüme götüreceğim seni. Böceği de kendim, böceği de
Egemen öldün mü?
Çok komik öldüm lan.
kendimle öldürdüm.
Aşırı komik öldüm.
Egemen!
Duydun mu sesini?
Egemen!
Egemen öldü. Haberi yok. Bak ben.
Al onu da al, onu da al.
Egemen! Ben gidiyorum.
Eyüp niye kabız gibi duruyor? Flashlight ne kadardı? Ee, Pro Flashlight yirmi. Aa, Pro Flashlight indirime girmiş.
Güzelmiş.
üç tane alıyorum.
Teşekkür ederim.
Masken de güzelmiş.
Ne, ne lan?
Senin de güzel.
Sus sen sus.
Ne oluyor lan?
Botların da güzelmiş.
Üstünde V I P yazıyor ha.
Evet. Senin için ya.
Ya bit ya.
Berra buradaki atlama yerinden ölecek gibi. Bak dedim.
Ay,
Ananı düşüyordum.
koşarak mı? O.
Egemen sen.
Anlaşıldı tamam.
Merkez kırk beş merkez.
Yanındaki kadını sustur tamam. Zaten götürürüz de. Bir dakika susun bir.
Eğil ne?
Kaçın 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 kaçın.
O geliyor, o geliyor. Sıçtık.
Aa!
Cidden bir şey geliyor. Ben gidiyorum. Le.
Ananı sikeyim. Ölüyordum.
<laughs> Hadi güle güle. İyi günler.
Kanka götüm öyle bir tutuştu ki ya. iki, bir girin. Bağır bakayım Berra yukarı çıkıp.
Geldin mi?
Şuraya çıkıp bağırsana.
Tamam. Hadi. Aa, canavar.
Aa geliyor.
Gel gel.
Ananı sikeyim bize geldi.
<laughs>
Bize geldi. <laughs> Isırdı mı seni?
Bir kaçışımız
Afa. <laughs> Berra'ya niye bir şey yapmıyor?
ucu ucuna iğne payına kurtuldum.
Berra'ya bir şey yapmıyor.
Ben girmem, ben daha girmem bu arada, ben daha girmem.
Dur dibinde dibinde şu an kapının. Berra hala bekliyor orada, hiçbir şey olmadı kıza bu arada.
<laughs> Altıma sıçtım lan.
Dur sesleneceğim. Berra gel.
Kapının önünde mi?
Koş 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 koş. Arkanda şu an.
Aa! O ne?
Lazer.
Bir şey var mı? Benim niye hiç ya?
Hiçbir şey yok.
Aşağı mı indi?
Ee, bu ölüyor galiba.
Ver, ver.
Bana da bir öyle geldi.
Eyüp. Eyüp.
Bak gitmem dedi, gitti oraya, öldü sonra.
Dur bakayım. Eyüp.
Eyüp. Aa, öldü. Egemen sen nereye gittin?
Düz gidiyorum. Ananı sikeyim.
Nereye doğru?
Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Heh oraya git. Bağır sesli konuş.
Köpekler. Köpek. Pişt, pişt, köpek. Gel gel. Küçük küçük küçük. Gel gel gel. Ananı. Aa! <laughs> Çek beni çek.
Hadi görüşürüz takım.